Şu anda 10 Temmuz Hedwig yarışmamızı herkes hazırsa başlatıyorum.
Başlat.
İlk sorumuza başlıyorum. Bu hafta paylaştığımız Instagram postlarımızda yer alan kuantum dalga denklemlerinden dolayı 1933 Nobel Fizik Ödülünü Paul Dirac'la paylaşan bilim insanı kimdir? A. Max Planck, B. Albert Einstein, C. Alfred Wegener, D. Erwin Schrödinger. <laughs> Bu soyadı asla söyleyemiyorum.
Şu anda şeyler gelmeye başladı, cevaplar. Tabii sen soruyu okurken muhtemelen Instagram'lar ziyaret edildi falan filan bir şeyler oldu. Herkesin cevabı D, D yönünde.
Diyorsun.
Deniz, Enver, Muhammed ve Mert cevap verdi şu anda.
Deniz, Enver, Mert, Muhammed. Mertlerin hangisi?
Mert Avur.
Tamam. Üstün de vardı da galiba, o yüzden sordum.
Evet. Diğer arkadaşlar cevap vermeyecekler mi? Meral ve Mert Oğuz.
Sinem de vermedi galiba cevap.
Sinem çıktı.
Tamam.
Evet, açabiliriz yani, bir cevap yok.
Tamam. O zaman doğru cevabımız D şıkkıydı arkadaşlar. Benim soyadını asla söyleyemediğim. Hazırsak ikinci sorumuza geçiyorum. Hiç okumuyorum bile cevabı. <laughs> 2020 yılında hayatını kaybeden Tom ve Jerry ve Temel Reis çizgi filmlerinin yaratıcısı Oscar ödüllü sanatçı kimdir? Tolga, bunları okuyamayayım diye mi böyle yazdın acaba? Çok merak ediyorum. A. Jean Decht, B. Jerry Lawson, C. Craig Wolstein, D. Oliver Nixon. Resmen bütün YouTube'a ve buraya rezil oldum. Yani böyle bir şey olamaz şu an.
Bunlardan üç tanesini ben uydurdum. Bir tanesi doğru cevap.
Fark ettim ben üçünü de, o uydurduklarını ben anladım zaten de.
Mert A dedi, Enver de A dedi.
Bir dakika. Mert A dedi. Enver A dedi.
Deniz Mert'e güveniyorum, ben de A diyorum demiş.
Süper. Muhammed.
Cevap gelmedi. Muhammed'den cevap yokmuş.
<laughs> Tamam. Meral Oğuz ve Taşkın ve Mert Üstün galiba cevap vermeyecekler.
Yok şey sen şu an katılımcıları göremiyorsun değil mi?
Yok, ben sadece şu an sunum ekranını görüyorum.
Tamam, şey Taşkın da yok şu anda da hani o da şey sunumda gitti.
Ha, tamam.
Uçtu herhalde, işi var.
O zaman doğru cevabı gösteriyorum.
Şey Mert A demiş, ben gözden kaçırmışım. İki Mert de A demiş.
Tamam. O zaman doğru cevabı gösteriyorum.
Evet.
Gösteriyorum.
Göster.
Tamam. A şıkkıydı arkadaşlar. Herkes doğru cevap verdi. Tebrik ediyorum ve üçüncü sorumuza geçiyorum. Bak Türkçe cevap ne kadar güzel. Şu şıklara bak. İlk insansız robot fabrikamız hangi ilimizdedir? A. İzmir, B. Konya, C. Çanakkale, D. Yozgat.
Evet, cevaplar gelmeye başladı. Enver B Konya dedi. Kendinden emin bir şekilde sen daha soruyu okurken geldi cevap resmen.
<laughs>
Muhammed de Konya dedi. Mert de Konya dedi. Deniz de Konya dedi.
Öbür Mert de cevap verirse doğru cevabı göstereceğim.
Öbür Mert de Konya dedi.
Süper. Doğru cevabımız Konya'ydı arkadaşlar. Türkçe cevaplı olan soruları benim yazdığımı ve İngilizce cevaplı olanları da Tolga'nın <laughs> yazdığını bence buradan çıkartabiliriz.
Hı.
Ve şu anda hemen bir genel değerlendirme yapıyorum. Mert Üstün 3'te 2, Mert, Enver ve Deniz 3'te 3, Muhammed de 3'te 2 ve dördüncü sorumuza geçiyorum.
Evet.
0006 plakası hangi bakanlığa aittir? A. Dış İşleri Bakanı, C. İç İşleri Bakanı, C. Böyle bir plaka yoktur. D. Milli Savunma Bakanı.
Enver C dedi. Mert C dedi. Böyle bir plaka yoktur şıkkını seçiyorlar. Arkadaşlar emin misiniz? Yani
Allah Allah. Peki.
bunu demek istiyor musunuz gerçekten?
Sen şimdi öyle bir şıkkı koyunca onlar da onu şey yapmak istedi.
Hayır yani bu cevabı verip YouTube'daki 20 kişiye rezil olabilirsiniz.
Ben yeterince rezil oldum. Bence beni geçemezler.
Başka bir cevap gelmedi. Muhammed Maliye dedi. Öyle bir şık yok zaten. <laughs> A diyor bu sefer değiştirdi A dedi.
Deniz'den ve Mert Üstün'den cevap bekliyorum.
Gelmedi cevap ikisinden de. Ben bakıyorum ama.
Peki.
Ha Deniz de C demiş, özür dilerim.
Tamam. Doğru cevabımızı gösteriyorum.
Açalım.
C böyle bir plaka yoktur arkadaşlar. Doğruydu.
Evet doğru arkadaşlar. Çünkü şey ya ben baktım mesela bu soruyu yazarken nedenini anlamadım. Bilen varsa etkinlikten sonra bize açıklasın. Hani 5'e kadar var, 6 yok, 7 var. Sonra 11 12 falan yok böyle arada. Arada plakalar yok. Olanlar muhtemelen şey bakanlıklar kapatılıp böyle değiştirilebiliyor ya da birleştirilebiliyor ya. Belki onunla alakalı bir şeydir diye düşünüyorum ben. Ama tam olarak sebebini bulamadım. Bilen varsa etkinlikten sonra bize açıklasın diyelim, devam edelim.
Tolga, ama ben bu soruyu yazarken şey diye hatırlıyorum. Bir yer var mıydı da o yüzden yazmıştık ama dediğin gibi herhalde kapandığı için de şu an böyle bir plaka olmayabilir.
Ya şey, ben şöyle biliyorum. Bu 0006 eski Cumhurbaşkanlarının plakası diye biliyorum ben.
Zannetmiyorum. O kadar olmaz Cumhurbaşkanı'nın plakası.
O zaman yok öyle bir şey.
Aynen onunki bence daha yüksektir. O zaman hemen 5.
O zaman <laughs>
sorumuza geçiyorum.
Evet. Aşağıdakilerin hangisi Rus edebiyatında bilim kurgu romanlarının dikkat çeken temsilcilerinden biri olan oryantalist yazar Kir Buliçev'in Kronos Nehri Üçlemesi serisinden birinin adı değildir? A. Urulga'nın Sırrı. B. Varis. C. Kurban olayım. The Yulber'in Hücumu. D. Trabzon'dan dönüş. Ben buradan çıkınca şeye gidiyorum, İngilizce kursuna.
Şu anda cevaplar geldi. Deniz gülerek D dedi. Muhammed de D dedi. Enver de D dedi. Mert de D dedi. Bu soruyu da Ayşenur yazmıştı. Ona da bir selam gönderelim buradan.
Mertlerin de cevabını alalım ve doğru cevabımızı gösterelim.
Mert sadece Mert Üstün D dedi. Mert Avur'dan henüz cevap göremiyorum. Yok, onun için öyle bir şey yok muhtemelen.
O zaman
<laughs> Ha, C dedi o da şu an.
acaba kim kimi yaktı? Ben onu merak ediyorum. Doğru cevap A şıkkı arkadaşlar. Urulga'nın sırrıydı.
Evet.
Ama haklısınız. Olabilir böyle şeyler. Ben daha mesela ilk defa hani okuyorum falan. Yani olabilir, normal. Altıncı sorumuza geçiyorum.
Neden Trabzon'dan dönersin ki zaten? <laughs> Neden?
Mantıklı kankim.
Evet, devam edebiliriz.
Altıncı sorumuz. Güneş sisteminde Zühre olarak adlandırılan gezegen hangisidir? A. Plüto. B. Mars. C. Venüs. D. Dünya.
Mert'ten hızlı bir cevap geldi. Muhammed de Mert de C dediler. Enver de C dedi. Deniz de C dedi.
İlk söylediğim Mert hangi Mert?
Avur, özür dilerim. Ben hep ya ikisi daha yakın arkadaşım olduğu için.
Tamam.
Mert'cim şey
Mert Üstü cevabını verirse
yok, Mert üstün cevabını vermedi de şey Hazal seni göremiyor dostum. O yüzden ben söylemek zorundayım tekrar. Açabiliriz Hazal cevabı.
tamam. Doğru cevabımız C şıkkı Venüs'tü arkadaşlar.
Evet, tebrik ederiz.
O zaman hemen bir son değerlendirme yapıyorum. Mert Üstün 6'da 2, Mert Agur 6'da 5, Enver 6'da 5, Deniz 6'da 5, Muhammed 6'da 3 arkadaşlar. Ve hazırsak 7. sorumuza geçiyorum.
Hadi bakalım.
Allah. Bu hafta paylaştığımız Instagram postlarımızda yer alan İngiliz İmparatorluğu'nun sömürgecilik politikasının önemli bir savunucusu olan kişi kimdir? A. Cecil Rhodes. B. Tony Carlin. C. Kramoştrov Kontras Tolga, yani D. Gabriela Darzin.
Arkadaşlar cevaplar şu anda geldi. Enver düşünmeden A demiş. Yani sanki askerlik arkadaşı öyle cevap vermiş. Başka cevap yok mu arkadaşlar? Ya Instagram'lara girmeyi bırakalım Sayın Milet Okulu. Yani
Hayır, insanlar doğru cevabı biliyorsa bile benim telaffuzumdan cevabı unutacak.
Deniz ben bu soruyu boş bırakacağım demiş. Mert Avur da şimdi A dedi. Muhammed de A dedi.
Deniz bir taktik mi yaptı acaba?
Bilmiyorum artık.
Neden olmasın? Mert Üstün de cevabını alıp doğru cevabı gösteriyorum.
Mert Üstün asla cevap vermiyor. Ha o B demiş, özür dilerim. Ben şu an gördüm, B demiş.
B.
Evet.
Gerçi bir şey fark etmiyor. Doğru cevabımız A şıkkıydı arkadaşlar. Ve son iki sorumuz, hazır mıyız? Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum taktik uygulamak isteyen arkadaşlarımız için. Eğer bu 9 soruda en çok doğru cevabı veren tek bir arkadaşımız olursa hem yarışmayı kazanmış oluyor hem de bizden bir sertifika kazanıyor. Fakat birden fazla en fazla doğru cevabı veren eşit sayıda arkadaşımız olursa onlar bize sunum yapıyorlar arkadaşlar diyorum ve 8. sorumuza geçiyorum.
Evet.
Evet, Mert'in yapmış olduğu ve hepimizin çok beğendiği Guns, Mert nasıl okunuyordu bu? Guns Roses sunumunda yer alan. Arkadaşlar aramızda para topluyoruz ve beni İngilizce kursuna gönderiyoruz. Ben bu arada Amerika Dil Okulu'na gitmiş bir insanım yani. Guns Roses'ın sunumunda yer alan grubun takma adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Dünyanın en tehlikeli grubu. B. Dünyanın en ponçik grubu. C. Dünyanın en pahalı grubu. D. Dünyanın en korkutulan grubu diyorum ve Mert Ağur'dan cevabını en son vermesini rica ediyorum.
Sen okuyana kadar sorunun cevabı çoktan zaten yazıldı.
Gerçekten.
Herkes A dedi cevaba. Mert de en son yazdı cevabı.
Bu görememek çok kötü bir şey Tolgacığım. Bana bir ikinci ekran alırsak sevinirim.
Tabii. Arkadaşlar YouTube'da abone olup bizi beğenirlerse ikinci ekranı alabiliriz sana.
<laughs> Millet Okulu. Artık aidat toplayalım.
Tabii.
8. sorumuzun cevabı A şıkkı dünyanın en tehlikeli grubuydu arkadaşlar. Hazırsak son soruya geçiyorum.
Geçelim.
Atatürk'ün yurt gezilerinde yani 1935-1938 yılları arasında kullandığı trenin adı nedir? A. Anadolu, B. Kara Tren, C. Beyaz Tren, D. Demir Türk.
Henüz cevap gelmedi. Bu soruyu da Aykut yazmıştı. Ona da buradan selam olsun. O da şu anda çalıştığı için aramıza katılamıyor. Deniz C D demiş. Damla C diyorum son soruda demiş.
Damla mı?
Aynen, Damla geldi bir ara. <laughs>
Selam.
Oo bebeğim hoş geldin.
<chuckles>
Ben kimseyi göremiyorum.
Muhammed C dedi. Mert Üstün D dedi. Mert Avur C dedi. Enver de D dedi.
Tamam.
Bakalım cevap neymiş?
O zaman doğru cevabımız C şıkkıydı arkadaşlar.
Evet.
Ben şimdi hemen değerlendirmemizi yapıyorum. Mert Üstün 9 soruda 3 doğru yaptı. Enver 9 soruda 7 doğru, Deniz 9 soruda 6 doğru, Muhammed 9 soruda 6 doğru ve Mert Ağur 9 soruda 8 doğru yaparak yarışmamızı kazanmış oldu. Yani Mert bu hafta hem yarışmamızı kazanarak hem de sunum yaparak Galiba bizden bir kupa kazandı.
Evet.
Çünkü geçen haftalarda da bir sunum yapmıştı. Totalde 3 tane bizden artısı olduğu için bizden Milet Okulu baskılı bir kupa kazandı. Mert'cim adresini Tolga'ya mesaj atarsan sana kargo yollayabilirim.
Evet. Gerek yok. Kendisi zaten şeyde o Gölbaşı'nda oturuyor.
Tamam. O zaman katıldığınız için teşekkür ediyorum. YouTube'dan izleyen arkadaşlara da selamlarımı yolluyorum.